Yukarıdaki şekilde CH uzunluğu sorulmaktadır. ABCD paralel kenarında karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit olacağından DC uzunluğu 15, DEC dik üçgeni de 9, 12, 15 özel dik üçgeni olduğundan DE uzunluğu 12 cm olmalıdır. CH uzunluğuna x diyelim. ABCD paralel kenarının alanı taban çarpı bu tabana ait yükseklik olduğundan 15 çarpı x olacaktır. Aynı şekilde taban 10 birim iken yükseklik 12 olduğundan 10 çarpı 12 de paralel kenarın alanını verir. O halde her iki taraftan sadeleştirme yaparsak 3'e bölelim 5, 3'e bölelim 4, 5'e bölelim 1, 5'e bölelim 2, x uzunluğu 8 cm olacaktır. Cevap D seçeneğidir.